Selamlar. Bu videomda sizlere Dead by Daylight'a yeni başlamış Survivor arkadaşlara önerilerde bulunacağım. Hepinize iyi seyirler. Oyun içine geçmeden önce karakter ve perklerden bahsetmek gerekirse oyuna yeni başladığımızda geliştirmeye öncelik vermemiz gereken karakterler vardır. Bill ve David karakterlerini oyuna başladığımızda hemen 35-40 level yapmamız lazım. Sebebine gelecek olursak Bill'deki sayılı gün ve yıkılmaz perkleri çok değerli. Aynı şekilde David'de ise kum torbası ve bize bir şey olmaz perkleri yeni oyuncular için çok çok değerli olacaktır. Sonrasında Dwight, Jake, Claudie, Meg ve Nea karakterlerini sırayla geliştirebilirsiniz. Gelelim oyun içinde bizi geliştirecek ve oyuna adapte edecek tricklere. Bir maçta toplam 8 gen vardır. Oyun sizden 5 tanesini bitirmenizi ister. Öncelikle genleri nasıl bulacağımızı öğrenelim. Genlerin tepesinde spot ışıkları ve megafona benzer bir direk göreceksiniz. Işıklar eğer yanıyorsa o gen bitmiştir demektir. Yanıp sönüyorsa yapılıyor veya belli bir noktaya kadar yapılmış demektir. Eğer yanmıyorsa o gen daha yapılmamıştır demektir. Öncelikle bunu aklımıza kazımamız gerekli. Sonrasında bu ezberle yanlışlıkla yapılmış genlere gidip boş yere vakit kaybetmeyerek ve katile zaman kazandırmadan doğru şekilde gameplay sergileyebiliriz. Looplamak ve chase'e girmeye gelecek olursak katile loop atmak için map'leri ezberlememiz çok önemli. En temel olarak map'teki Jungle Gym, Killer Shack, Main Building bunların nerede olduğunu bilmemiz lazım. Tabii ki de bunları ezberlemek zaman alan şeylerdir. Eğer ki paletlere ve pencerelere oynamayı öğrenirseniz gerisi kendiliğinden gelecektir. Paletler Survivor'ların silahı gibi düşünebilirsiniz ve harcamamanız gerekir. Nedeni ise harcadığınız palet olan o spot siz chase'den çıktıktan sonra eğer takım arkadaşınız orada chase'e girerse veya o tarafa kaçmak zorunda kalırsa dead zone haline gelebilir ve katile bedavadan bir puan ekletebilirsiniz. Şöyle de bir psikoloji oyunu döner oyun esnasında. Katil sizi kovalarken palet olan spota eğer indirmeden döndürebilirseniz, sürekli o paletin önünde oynarsanız ha indirdi ha indirecek deyip boşa M1 veya skill harcatabilirsiniz. Tabii ki paletleri indireceksiniz fakat boş yere değil. Yaralıyken ve size çok yakınsa katili sersemletip zaman kazanabilirsiniz. Ayrıca palet ve pencerelerle oynama alışkanlığı sizlere kazandıracak bir diğer artı ise duvara yapışık koşmaktır. Duvara yapışık koşmak katilin size yaklaşmasını az da olsa kısa süre zorlaştıracaktır. Katiller sizi kovalarken açıktan koşmak hiçbir zaman akıl kârı değildir. Çünkü Survivor'lardan hızlı hareket ederler ve kan hırsı denilen bir pasif devreye girer. Bu da sizi yakalamak için onlara avantaj sağlar. Her ne kadar Survivor oynamak sizi geliştirse de Katil oynamak da sizi çok çok geliştirecektir. Survivor'ı öğrenmek için katil, katili öğrenmek için ise Survivor oynamanız lazım. Sebebi ise maç esnasında Gen'e dokunduğunuzda yıkım var mı? Genler kapalı, yoz müdahale. %70 gen ve katil sessiz bir şekilde geldi. Lehimci tarzında perkleri bilmeniz gerekiyor. İki tarafı da oynamak sizi oyunda pişirecektir. Bir pratik yaparak oynayışınızdaki değişiklikleri kendi gözlerinizle fark edeceksiniz. Örneklemek gerekirse diyelim katilin yıkım perk'ü almış. Siz gen'i bırakınca genler geriye sarıyor. Gidip hex yıkımı perk'ünü aramanız lazım. Oyunda 5 tane totem vardır. Bu yanan totemi ararken spotları ve rotasyonları öğreniyorsunuz. Üstelik katil tarafından kovalanırken loop atmayı öğrenmiş oluyorsunuz. Spot'tan kastım totemlerin nerelerde olduğunu ezberliyor. Rotasyon derken hangi spotun neresinde olduğunu öğreniyorsunuz. Şimdi gelelim oyunun oynanış biçimine. Survivor 4 kişi oynanır ve random oyuncularla oynamak bazen zor olabiliyor. O yüzden genellikle Survivor with Friends yani SWF oynamak sizin için çok daha iyi olacaktır. Takımınıza gen yapmaktan vazgeçmeyecek, yani gen rush atacak bir arkadaşınıza ihtiyacınız olacak. Tabii ki sizi kurtarmaya ve loop'a o da dönecek fakat görev dağılımı yapmak siz ve takımınızı daha profesyonel bir gameplay sunmasına olanak sağlayacaktır. İsterseniz siz de gen rushçı olabilirsiniz. Oyunda puan almak için ve rank atlamak için hemen hemen her şeyi yapmanız gerekiyor. Onlar da şu şekilde: Hedef kategorisi jeneratör yapmak, cesur kategorisi loop ve kovalanmak, fedakarlık kurtarmak, iyileştirme, hayatta kalma, maçtan sağ çıkma ve koruma gibi örnekleyebiliriz. Rankımız yükseldikçe bunlardan daha fazla kasmamız gerekecek. Yoksa pip yani çizik kazanamayız. Maça başlamadan önce menü ekranında offering kısmından istediğiniz kategoriyi atarak fazladan blood point elde edebilirsiniz. BP'ye kasıp kan ağacından fazladan ekipman ve perkler elde edebilirsiniz. Sadece oturup gen yapmak size artı sağlamayacaktır. Üstüne oyundan keyif alamazsınız. Dead by Daylight dışarıdan bakınca kolay bir korku oyunu gibi gelse de aslında kendi içinde çok fazla kafa patlatmak isteyen bir oyundur. Eğilip saklanmak ve takım arkadaşlarınızı kurtarmadan kapıyı açıp çıkmak hiç etik bir oynayış biçimi değildir. Eğer hayatta olan arkadaşlarınız varsa ve kapı yanında değiller, katil tarafından kovalanıyorlarsa kapıyı sakın açmayın. Burada kapıyı %99'da bırakın ve onu kurtarmaya oynayın.
Survivor takım oyunudur. Yani bencil oynamamamız gerekir. Bencil oynarsanız size de başka maçta emin olun yapılır ve hiç hoş bir şey olmadığını tecrübe ile anlarsınız. Puan ve rank puanı kaybedince. Birkaç taktik de vermemiz gerekirse diyelim katil bir oyuncuyu astı ve campliyor, yani başında bekliyor. Kancanın başına diğer kalan 3 kişinin gitmesi hata olur. Hem kancada takas meydana gelir hem de gen yapan olmadığı için katilin istediğini vermiş olursunuz. O yüzden bir kişiyi almaya gitmesi her zaman daha iyidir. İsterseniz bir başka kişi de katilin dikkatini dağıtabilir. Fakat dördüncü olan Survivor gen yapmaya devam etmeli. Bunların hepsi oyun oynarken tecrübe edip daha iyisini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgi dairenizde bulunsun. Yaralı Survivor'ların hızlı bir şekilde sürekli heal'lenmesi, yani iyileştirilmesi katilin işini daha da zorlaştıracaktır. 3 kere asılma hakkımız vardır. Birincisinde untap, yani kendinizi kancıdan %4 şans ile 3 kere atma hakkınız vardır. Fakat ikinci aşamaya geçmiyorsanız boşa denemeyin. Takım arkadaşlarınızın sizi almasını bekleyin. İkinci aşamada untap atamazsınız. Skill check'ler gelmeye başlar ve onları kesinlikle ıskalamayın. Üçüncü asıldığınızda da direkt ölürsünüz. Oyuna yeni başlayan arkadaşlara DLC önerisinde bulunmak gerekirse kişisel önerilerim şu şekilde. Birincisi The Halloween DLC'si. İçerisinde Laurie ve Michael Myers vardır. Survivor perklerinde en önemli yer kaplayan Canavlı, yani Decisive Strike perk'ü Laurie'nin kendisindedir. Aynı zamanda Michael Myers oynaması çok zevkli, bir o kadar da perkleri güçlüdür. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. İkinci olarak katil oynayacaksanız hem BP kasıp hem de katillerin vazgeçilmez perk'ü olan Barbecue'ye sahip olmak istiyorsanız kesinlikle Bubba'yı tavsiye ederim. Hem oynaması zevkli hem de sizi Killer'da pişirecek olan karakterlerden ilkidir kendisi. Üçüncü olarak hem katil hem Survivor'da işlevsel bir DLC istiyorsanız Descent Beyond DLC'sini kesinlikle öneririm. Blight'ın Undying perk'ü katil oyununda çok büyük rol kaplıyor. Felix'in perklerinin hemen hemen hepsinin zaten işlevsel olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü olarak Silent Hill DLC'si. Survivor tarafında Cheryl, katil tarafında ise Pyramid Head vardır. İkisinin de oynaması çok keyifli karakterlerdir. Aynı zamanda perk bakımından oldukça zenginlerdir. Kesinlikle almanızı tavsiye edeceğim dördüncü DLC arasında yer alıyor kendileri. Beşinci olarak Demise of the Faithful DLC'si ile Plague ve Jane Romero'ya sahip olursunuz. Plague yani Veba oyundaki en dominant killer'lardan bir tanesidir. Perkleri ve oynayışı aşırı güçlüdür. Jane ise Head-On perk'i ile genel olarak kullanılmaktadır.
Altıncı olarak Spark of the Madness DLC'si sizlere Doktor ve Feng Min'i sunacaktır. Doktor oyundaki en gıcık katil olma ünvanını taşırken Feng Min ise oyundaki en tatlı Survivor olarak her maçınıza neredeyse denk gelebilir, görebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videom yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olarak ve zile basarak videolardan haberdar olabilir ve en önemlisi videoların altına yorum yaparak ve like'ınızı esirgemeden destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda da görüşürüz. Bay bay.
Till the battle's won, till.